Behlülü Dana bir gün Harun Reşid'in yanına varıyor. Diyor ki bana bir vazife verir misin? Harun Reşid ise ona çarşı pazar ağalığı veriyor. Çarşı pazarı denetleyecek, tartıyı bozan varsa onu cezalandıracak vazifesi bu. Vazifesine ilk olarak fırınları denetleme ile başlıyor. Fırının birine varıyor. Ekmeği tartıyor. Ama ekmek olması gereken gramın altında olunca fırının sahibine dönüyor. Diyor ki hayatından memnun musun? Fırın sahibi ise hayatından memnun olmadığını söylüyor. Sorusuna devamen diyor ki kazancın nasıl? İyi kazanabiliyor musun? Müşteriler iyi geliyor mu? Bu soruya da olumsuz cevap veriyor. İyi müşteriler gelmediğini söyleyince Behlülü Dana üçüncü soruyu soruyor. Diyor ki çocuğunla ailenle aran nasıl? Yine olumsuz cevap alıyor. Ailesiyle çocuğu ile de arası iyi değil. Behlülü Dana başka bir fırına gidiyor. O fırında da ekmekleri tartma ile teftişine başlıyor. Orada da ekmekleri tartınca olması gereken gramın üstünde olduğunu görünce yine o fırının sahibine de aynı soruları sormaya koyuluyor. Diyor ki hayatından memnun musun? Huzurlu musun? O fırın sahibi de huzurlu olduğunu söylüyor. İkinci sorusunu soruyor. Diyor ki kazancın nasıl? İyi kazanabiliyor musun? Gayet iyi. Çok iyi kazanıyorum cevabını alınca üçüncü soruyu soruyor. Diyor ki eşinle çocuklarınla aran nasıl? Yine güzel yanıt alıyor. Çok iyi geçindiğini söyleyince Behlülü Dana Harun Reşid'in yanına varıyor. Diyor ki ben senden başka bir vazife istiyorum. Harun Reşit de Behlülü Dana'ya diyor ki ne ara sıkıldın, görevi daha yeni vermiştim. Bu kadar erken görevden ayrılmak olur mu? Behlülü Dana diyor ki çarşı pazar ağalığını yapan başka biri varmış.
Çarşı pazar ağalığını yapan başka biri ekmekleri vicdanları
Ekmekleri tartmış, vicdanları tartmış, herkese hesabını vermiş. Cezası olana cezasını, mükafatı olana mükafatını vermiş.
cezası olana cezası, mükafatı olana mükafatını
Gerçekten de öyle. Allah Azze ve Celle herkesi görüyor. Bizler ne kadar ticaretimizde birçoğu ne kadar ticaretine haram karıştırarak, daha az tartarak o şekilde daha fazla kazanacağını, daha fazla mutlu olacağını düşünse de herkesi gören, herkese hakkını veren Allah Azze ve Celle insanların vicdanını ölçüyor ve hakkı olan hakkını veriyor.
herkese hakkını veren Allah Azze ve Celle.
O yüzden insanları aldatarak daha fazla kazanacağımızı düşünüyorsak huzurumuzdan da olacağımızı, ticaretimizde de gerekli kazancı alamayacağımızı, eşimizle çocuklarımız ile aramızda da gerekli bağların oluşamayacağını da unutmamamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle Mutaffifin suresinin ilk ayet kerimesinde Veylul lil mutaffifin diye buyuruyor. Vay o tartıyı bozanların haline diyor. Bu ayeti bilip de hala daha az tartarak mutlu olacağımızı düşünüyorsak tamamıyla yanılgı içerisinde. Rabbim böylesi durumdan bizleri muhafaza eylesin. Bizleri rahmetine gark eylesin inşallah.